İstanbul Esenyurt'ta bir sahtekar özellikle A T M'den para çekmeye çalışan yaşlıları hedef aldı. Kurbanlarına yardım etme bahanesiyle yaklaşan sahtekar kurduğu o kirli tezgahla kurbanlarının yüz bin lirasını çaldı ama sefası uzun sürmedi.
Sizin ne kadarınız gitti?
Benim bin T L'm gitti.
İstanbul Esenyurt'ta para çekmek için A T M'ye gidenler sonrasında polise koştu. otuz sekiz kişi yardım bahanesiyle yanlarına yaklaşan işte bu dolandırıcının ağına düştü. Kimi bin lirasını, kimi de beş bin lirasını A T M faresine kaptırdı. Yüzlerini göstermek istemediler ama telefonda o yöntemi böyle anlattılar.
Baktım ki bir dakika önce bin T L çekilmiş.
Dolandırıcının hedefinde hep yaşlılar vardı. Önce A T M'lere yakın bir noktada pusuya yattı ve para çekmek için bir yaşlı geldiğinde hemen işe koyuldu. İlk yaptığı onu bu A T M'nin bozuk olduğuna inandırmak oldu.
Yanıma geldi, abi dedi, bu A T M'ler bozuk dedi. Bazı tuşlara bastı.
Makine bozuk yalanına inananlar para çekmek için o dolandırıcının gösterdiği başka bir A T M'ye geçti. O da peşlerindeydi. Plan adım adım işledi.
Bazı tuşlara bastı. Orada biraz tart- şey de yaptık yani sen niye müdahale ediyorsun falan.
Bazı A T M'ler önce kartı ardından da parayı veriyor. İşte dolandırıcılar bunu kullandı. Diğer A T M bozuk diye başka bir A T M'ye gelenler burada kartını takıp şifresine girdi. Çekeceği parayı yazdı ancak dolandırıcı hemen arkalarında belirdi. Bu A T M'nin de bozuk olduğunu söyledi. Hızlıca buraya gelenler kartını alıp gitti ama onlar gittikten sonra banka parayı verdi ve o parayı maalesef o dolandırıcı aldı. İstanbul Esenyurt'u mesken tutan A T M faresi aynı yöntemle otuz sekiz kişiyi dolandırıp yüz bin lirayı cebe indirdi. Şikayetler artınca polis para çekme makinelerinin orada pusuya yattı. Dolandırıcı tam yaşlı kurbanını ağına düşürecekken neyse ki yakalandı. Şimdi cezaevinde.